Mert Kılıç kırmızı odaya.
O zaman ben gidiyorum.
Yeni biri geldi
Mert'cim.
İzninizle.
Evet, o an bu an.
Yeni bir aday mı geliyor?
Su falan yok mu? Arkasından dökemiyoruz mu?
Yeni bir aday mı?
Ya dur.
Yok be abi.
Kart seçecek.
He, doğru, evet.
Hadi Mert.
Mert.
Ben de istiyorum aynaya bakmayı.
Ay gözümün önünde ne yaptın?
<laughs>
Geleceksin zaten, dur. Ses çıktı.
Mert.
Hislerine güveniyorum. Şans senin yanında olsun.
Yavaş.
Konuştuğumuzu yap.
Buradan geçersen.
İyi şanslar.
Çok zor ya. İhtimaller çok büyük. %50 %50.
Durun daha bir şey olmadı.
Gelecek niye?
İyi çağırın, iyi çağırın.
İyi şanslar.
Gittiği gibi gelir.
Bu seni nasıl tuttu?
Bilmiyorum yani.
Gözümü kapalı tuttum ben bu arada.
Bol şans. Niye böyle
Sen kulağın mı çınlıyor?
Evet.
O zaman
Mert doğru olanı seçiyorsun, geri geliyorsun.
Geldiğinde burada karşılıyor olacağız.
Tamam.
İyi şanslar.
Doğruyu seçiyorsun.
Doğruyu seçiyorsun aynen. Karıştırma.
Kalbinin sesini dinle.
Çok tuhaf bir his olsa gerek şu anda yaşadığı.
Böyle şeyleri.
Gergin miydi? Bu gerginliği yaşadı mı?
Yani o gergin Yaşadı tabii ki. Soyunma odasında da aynı şekilde. Kuliste de yaşadı. O yaşadıkça biz de yaşıyoruz. Yani böyle izlemek de çok aslında üzücü.
Öykü Hanım kutu iyi mi oldu, kötü mü oldu belli değil ya.
Her gün geliyorsun, gidecek miyim, gitmeyecek miyim?
Evet.
Ne zaman olacak?
Tuhaf bir şey yani.
O çok stresli ya.
Mert'in oturduğu sol tarafı bence seçmesi lazım. Öyle hissediyorum.
Var mı
Bence de sol taraf.
Ben sanki böyle şu taraftakini hissediyorum.
Sol, sol. Mert'in oturduğu şekle göre
bize göre sol.
Oğuz'a tam tersi.
sol.
Öyle mi?
Bana göre sağ.
Sen bu taraf dedi.
Evet.
Bana göre sağ.
Bence kesin solu seçmesi lazım.
Ben de sağ
Sen bu mu?
Mert'e göre oturacak ya.
Öykü Hanım sizin tahmininiz nedir?
Sol. Buradan düz bakarak söyle.
Ben mi sağ taraftaki?
Sağdaki buradan düz bakarsan sağdaki.
Ben de sağ.
Ben de sağdaki Öykü Hanım'ın tarafındakine veriyorum.
Belo sap sağ.
Yani sana doğru olan taraftan bahsediyorum.
Hayır şu taraf.
Kapı tarafı kalsın.
Orada oturuyoruz ya kırmızı oda.
Oturduktan sonra sol dersen Bunu mu seçiyorsun?
Bence diğer taraf kalsın. Öykü Hanım'ın tarafı.
Tamam, ben de onu seçtim.
Peki.
Sağdaki ya. Sağdakini seçmesi lazım.
Bu taraf, benden taraftaki.
Evet onu hissediyorum.
Kaç kişi onu diyor?
Ben sağ taraf diyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Bize göre sağ, Mert'e göre sol.
Mert'e göre Ama ben şey olarak hissediyorum.
7. Bu taraf, Öbür taraf 1, 2, 3, 4.
Kapı tarafı ben kapı tarafı kalsın.
Ben bir de bizim yanımızda çeker sanıyordum.
Ben de öyle zannediyordum.
Öf, onun yerinde olmak istemezdim şu an.
Şu an ay, bizi duymuyordur inşallah.
Mert bizi duyuyorsan gül.
Mert bizi duyuyorsun değil mi? Mert.
Ha, merhaba.
Ha. Bizi duyuyorsun değil mi?
Evet, sesinizi alabiliyorum.
Peki. Burada tabii ki seçimle ilgili ne düşünüyorsun bilmiyorum. Öncesinde duygularını almak isteriz. Zor bir hafta geçirdin. Şimdi sen giderken onu konuşuyorduk. Her gün buraya gelip acaba bugün mü gideceğim ya da kalacak mıyım? O zarfı seçsem de bir kurtulsam hissiyle geldin. Nasıl bir hafta geçirdin? Şu anda bakıyorsun zarflara.
Evet.
Yarışmadaki kaderin önünde ve o kaderi de sen belirleyeceksin.
Paylaşır mısın duygularını bizimle?
Tabii ki de. Şu an için birçok duyguyu aynı anda barındırıyorum. Yani heyecanlıyım, endişeliyim, stresliyim. Hangi zarfı seçmem gerektiği konusunda bir kararsızlık da yaşıyorum. Burada kalmak istiyorum. Güzel dostluklarım var, güzel arkadaşlıklarım var. Buraya alıştım, güzel anılar biriktiriyoruz. Ve şu an akıbetimi şu an bu zarflardan biri belirleyecek.
Özel olarak söylemek istediğin birine hani olursa veda edersen ya da kalırsam şunu yapacağım dediğin, buradan yarışmacı arkadaşlarınla paylaşmak istediğin bir şey varsa.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Bireysel olarak kimseye pek bir şey, yani bireysel olarak söyleyeceğim bir şey yok ama buradaki bütün arkadaşlarımı gerçekten çok seviyorum. Herkese güzel dostluklarım oldu. Kiminin yeri çok daha ayrı tabii ki de. Onun dışında beni yazarken arkadaşlarım beni gerçekten isteyerek yazmadıklarının da farkındayım. O yüzden kimseye bu süreçte herhangi bir kırgınlığım yok. Bunu söyleyebilirim. Sanırım bu kadar.
Peki evin bu sezon ilk gününden itibaren buradasın. O odaya defalarca gittin. Kimisi iyi, kimisi hoş olmayan hatıralar da biriktirdin orada. Şimdi bambaşka bir karar için oradasın. Farkı ne?
Yani bu odada evet hem iyi hem kötü zamanlarım geçti ve genelde farklı bir süreç geçiriyordum ve şu an bu oda benim kader anım belirlenen odalardan biri oldu benim için şu anda. Yani bu odanın içerisinde hiç daha öncesinde böyle bir an yaşayacağım aklıma gelmez. Sadece tatlı güzel anılar biriktirebileceğimi düşünüyordum ama benim için şu an çok kritik bir nokta. Yine sonuç olarak bu odada hep hislerimizi konuştuğumuz bir oda ve yine bu odadayken hislerimle hareket edeceğim. Yine hislerime güvenmeyi tercih ediyorum.
Peki böyle kendine ait bir uğrun, bir dua, bir şey, hani insan bir zorla karşılaştığında kendine ait özel bir şey vardır. Biz seni istiyorsan bir süre yalnız bırakalım. Kendine de vakit geçirmek isteyebilirsin orada.
Anlayışınız için teşekkür ederim. Yani genelde bu tarz durumlarda herhangi bir yaptığım bir totem yoktur.
Peki.
Sadece şansıma güvenmeyi tercih ederim ve Aklımdan ilk geçen tercihi yapmaktan yanayımdır her zaman.
Peki. O zaman biz artık susuyoruz Mert. O an bu an önünde iki zarf var. Birinde gidiyorsun, diğerinde kalıyorsun yazıyor. Seni hislerinle baş başa bırakıyor.
Teşekkür ederim ve Teşekkürler ve hepinizi seviyorum.
bol şans diliyorum.
Biz de seni seviyoruz kardeşim.
Biz de seni seviyoruz.
Ben ondan daha stresliyim.
Ya bana sor, elimin içi.
Yap şunu.
Ay.
Evet doğru da.
Aa.
Evet.
En sıcak.
Mavi olabilir ya. Evet, ben onu seçiyorum.
Ay çok gerginim ben.
Değil ya, bu değil.
Evet.
Evet.
O evet.
Hayır.
Hayır, o değil, o değil. O değil, o değil. O aynen o.
Hayır dur, yönlendirmeyin bir dakika. Mert, kalbinin sesini dinle, bizden bakma.
Evet En sıcak hissedeni, en pozitif.
Evet. Aynen bu.
Ay benim istediğim kartı seçti. Bizim seçtiğimizi.
Ben onu demedim.
Ben onu seçmiştim.
Ben de onu seçtim.
Çok gerginim.
Ne diyor?
Yapma ya.
Ne diyor?
Kalıyor, kalıyor, kalıyor.
Lütfen.
Kalıyor.
Ben diğerini seçtim. Umarım doğru zaten.
Yapma oğlum.
Kalıyor.
Heyecan yaratıyor şu an.
Şu an göstereyim mi, sesli mi okumamı istersiniz?
Kamerada görelim.
Kötü bir şeyse sakın okuma.
Hayır ya.
Hadi.
Hayır ya.
Hayır abi.
Ben dedim size diğeri.
Ben de diğeri Ben de diğeri dedim.
Evet, diğeri dedim ben de ya.
Mert'cim öbür zarfı da açıp gösterir misin kameraya lütfen?
Yemin ediyorum dedim.
Tabii ki de. Öykü Hanım.
Yapma.
Aynen.
Bu tarafı dedik.
Diğer tarafı onu söylemiştim.
Ben de diğer tarafı oldum.
Onu seçmiştim.
Oğlum nereden bileceğiz ya?
Ama işte bilemeyiz abi.
Arkadaşlar bunu bilemezdik ve demek ki zamanım bu kadarmış.
Çok üzüldüm ya.
Ben fake atacaksın diye bekledim ama.
Ben de sana bir şey mi? Gülünce şey bekledim. Kalıyor zannettim ya.
Öykü Hanım. Gidebilir miyim kırmızı?
Bekle.
Öykü Hanım, ben tekrardan veda etmek için arkadaşlarımın yanına gelebilir miyim?
Tabii ki seni yani ben şu anda sonucu hazmetmen <laughs> için bekliyorum ya o an çünkü ne hissedeceğini bilmiyorum.
Yani-
Kendini hazır hissettiğinde kırmızı odadan çıkıp arkadaşlarına vedalaşmaya gelebilirsin Mert.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Seni bekliyoruz.
Tamam, ben de bu kadar duygulanacağımı düşünmemiştim.
Ya Mert.
Oğlum duygulandım ya.
Hayatımda ilk defa bu kadar romantik bir yemek yiyorum bu arada.
Sanırım ben de. <laughs> Gerçekten.
Kendine çok iyi bak.
Sen de öyle.
Hakkını helal et.
Sen de öyle.
Özür dilerim.
Helal olsun.
Çok özür dilerim.
Özür dilerim her şey için.
İyi ya da kötü zaman geçirdik sene de.
Hakkını helal et.
Sen de öyle. Helal, helal olsun.
Diyelim, diyelim, diyelim.
Tanıma yolundasınız peki.
Öykü Hanım. Biz buraya ilk geldiğimizde Mert'le bir söz vermiştik birbirimize. Buradan beraber gidip beraber çıkacaktık. Sahile gidecektik beraber.
Hala mümkün. Geri dönüş var. Geri dönüş var.
Ah dostum.
Çok güzelsiniz ama.
Evet, çok güzel.
Evet.
Nasip değilmiş.
Yani hepiniz aslında çaktırmadan böyle bu baskıyla yaşamışsınız. Şu an onu gösteriyor.
Yani burası çok değerli bir yer gerçekten. Burada çok güzel anılar biriktirebildik. Güzel dostluklarımız oldu. Ama dışarıda da görüşeceğimize hepimizin eminim.
Tabii ki, tabii ki. Başka bir seçenek yok zaten.
Geleceğim geri.
Beraberiz her zaman. Her zaman. Seni çok seviyorum. Ben de çok seviyorum.
Kendine çok iyi bakıyorsun.
Ben de öyle.
Geleceksin.
Eminim dışarıda zaten birlikte var.
Her zaman beraberiz, her zaman.
İyi ki senin gibi delikanlı bir adam tanıştık.
Her zaman beraber olacağız.
Ağlama bak, bana kızıyorsun sen, ağlıyorsun.
Gel buraya.
Koca adam.
İyi misin? Ama kendine çok iyi bak.
Rümeysa bir şey söyledi. Tatlı.
Size tatlı sözüm var. Dostum.
Kırdıysam bugüne kadar her şey için kusura bakma, seviliyorsun.
Gözümüz oldu kırgınlıklarımız ama sorun yok. Bunları zamanla hepimiz aştık.
Zaten görüşeceğiz biliyorsun.
Her zaman görüşeceğiz. Selamlaşmadım, öpüşmediğim, veda etmediğim. Adaş.
Vallahi üzüldüm.
Olsun, beraberiz her zaman.
Yakınsın zaten biliyorsun. Telefon var.
Bir tanesi her zaman görüşeceğiz.
Kendine iyi bak.
Sen de öyle.
Ne ağlıyor? Ne oldu ya?
Belki buraya kadar eşlik edebilirsin istiyorsan.
En zor günlerimde bu evde yanımda sen oldun. Çok teşekkür ederim.
İstediğin zaman da arayabilirsin. Her zaman yanındayım.
Sen olmasaydın ben o günleri atlatamazdım. Hediye gibi bir şeydin bana. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim her şey. Öykü Hanım. Sizinle tanışmaya çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Teşekkür ederim.
İyi ki seni tanıdık.
Ben de
Biz teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Şuraya çık, varsa söyleyeceğim bir şey hepimize söyle. Seni sevenlere de söyle.
Bu süreçte yanımda olduğunuz için ve sizleri tanıdığım için ve sizi çok seviyorum. Ve teşekkür ederim her şey için.
Gel buraya lan. Oğlum gitme lan. Gitme oğlum. Niye gidiyorsun?
Oğlum beraberiz değil mi?
Beraberiz zaten. Beraberiz. Akşam sendeyim.
Tamam anlaştık.
Tamam.
Akşam bekliyorum.
Hadi çıkarın merdiven.
Hadi gel.
Güle güle Mert.
Yani ne kadar çok bağlanmışız birbirimize fark etmeden.
Evet.
Ana kadro kopunca yani biz de öyle hissediyoruz sonuçta yani.
Evet.